Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Sizin sayenizde 50 abone olduk.
Siz Dok.
Ve bunun için söz verdiğimiz gibi Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Evet.
Hadi Hamza oynayalım.
Şimdi en iyi karakterlerini seç Leon.
Doğru,
Ben de Leon çok kötü.
ben Primo. Tabii de vampir.
Tabii sen. Sen sesini kıs, sesini kıs.
Bunu seni gösteriyorum benim ekranda.
Ne? Erva çocuğa baksana.
Boş.
Bakar mısın?
Pasportu buldum yani.
Kapıyı da kapat. Lütfen. Hadi. Seyir ben.
Oğlum bizde. Aa, Icardi diye adam var lan bizde. Icardi Türk.
Icardi. Aha aldım.
Atlayın. Dövün onu.
Sağdan soldan üstten alttan.
Allah Ekber.
Sen nereye atlıyorsun?
Bilmiyorum valla. Ben de.
Ben de.
Lan.
Ben aldım.
Koş bana.
Açım. Yok, El Primo var. Sen öldürürsün. Aynı anda öldük. Evet, aynı anda öldük. Aynı anda doğduk bak.
Adam ne kadar güçlü. Koştu lan. Hadi be.
What the hell? Bir şey olmaz. İlk rundadayız.
Allah.
Alışmak. Tam pane.
Ya atlayacağım üstlerine, ortaya bir gelsin. Puf.
Pa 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 pa. Çak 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 çak.
Öldür onu. Çok şükür.
Öldün sen.
Allahu Ekber.
Ben de top.
Koş. Allah.
Öleceğim.
Oğlum niye atıyorsunuz? Adam bir atıyor, 2400 canımı götürüyor hayvan herif.
Tamam.
Öldürün El Primo'yu.
El Primo. Oğlum bunlar ne kadar özel gücü var lan?
Allah yani.
Özel gücüm var. Oğlum bu neden bu kadar çok vuruyor?
Öl lan artık. Puf.
Kaybedeceğiz. Ben ilkten kendi kaleme atayım daha iyi bence.
Hayır. Allah oğlum atamıyorum ki. Hadi be, oha. Yuh.
Gol ki. Daha nereye at?
El Primo.
Daha nereye at?
Otur. Oy. Kralsın.
Muslera. Okan Bulut. Odun.
At. At. Boş yere at. Öldürdüm.
Oha! Ben seni öldürdün diye bu.
Öldü. Hadi be.
Özel gücümü kullanacaktım.
Aa, adamı bir vurdum.
Geldim. Trif neden öldü? Tamam. Özel gücüm var, kullanıyorum.
Ben sen de atacak bir yere. Vur.
Pat. Vur.
Allahu Ekber, vur. Puf. Öl lan hadi Hamza.
Bu bir şey yapamaz zaten.
Koş.
Oğlum sen niye attın? Girseydin ya kaleye.
Tam 4 saniye, tam 1 saniyede.
Harbi.
Rekor.
Kurtar onu. Helal. At Ayfer.
Hayır.
Öl lan. Öl. Öl.
Özel güç çabuk dol.
Öl.
Özel güç.
Hadi be.
Dol lütfen dol.
Öldür. Lan hayır yemeyiz.
Hayır.
Aga şu adam çok sorun çıkartıyor. Ben
Sen özel gücünü kullanma.
Puf.
Kullanma iyi ki dedik.
Hadi.
Hayır çabuk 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 çabuk. Çabuk. Adamım benim. Adamım.
Helal ya Icardi. Vur. Gol mü?
Gol mü lan? Girecek. Vur. Gol.
Icardi.
Icardi.
Icardi
Aşkın olayım.
Söylenmedi Oha oğlum benim 7 kilim senin de.
Medi hiç. Oha adamın 13 kili var. E yıldız önce göstermiyor.
Hadi oğlum geç.
Yıldız önce göstermiyordu.
Ama şey yok mu Rangiliste?
Evet onu oynayacaktık doğru.
Bir de ben bir tane şey Oo.
Tamam hadi.
Bana bir Crow gelsin var ya, Crow anında şey 11 level.
Ben de aynı onlayım. Hadi başlat.
Başlattım da.
Kıskanç atlı. Ya burayı hiç sevmiyorum ben. Ha.
Aha. Aga o böyle bir haritada Piper. Yapar ne Piper?
Piper evet Piper.
Mandy Candy. Sen Frank'ı seç.
Frank.
Şaka lan şaka. Sen bunu seç bunu. O çok.
Ben de.
Ha seçemiyor musun?
Seçmeyeceğim.
Şu Buşlu'yu seç. Ha.
Buzlu.
Buşlu.
Buzlu değil mi?
Aynen.
Buzlu.
Kaç dakika oldu?
4. Ben böyle diyeceğim tamam mı? Of 5 dakikadır tamam böyle derim artık. Oh my god. Push Jungs, push Jungs.
Aa gösterdi kendisini. Vuran mı? Puf!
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 Adamım be.
Puf! Oha.
Ölüyorum.
Oha öldü lan.
Adam tek seferde vurdu ya.
Ama Ateş vs.
Adam tek sefer.
Aa, öl lan. Öldürdüm ama. Nasıl öldüremedim ya ben? Nasıl öldürüyor?
İyiyiz.
Puf! Puf! Ölün lan. Ölün! Ölün!
Aa! Ben burayı sevmedim.
Kaybettik. Puf! Puf!
Daha 4 kilimiz var.
Puf!
Dondurdum onu.
Oğlum Birisi Kerem Aktürkoğlu olmuş onlardan.
Donduracağım.
Harry Potter.
Adamım mı? Ölüyorum.
Önünde. Puf! Puf!
Puf!
Bağırma.
Öl lan.
Dan kedi in çabuk.
Bir koyarım.
Oğlum kediyi kurtarmamız lazım. Bak kedi ölürse biz bittik.
Yo oğlum.
Kedi en çok var.
Hayır iyi de oğlum kim daha çok kill aldıysa onun üstünde gösteriyor.
Hayır kurtar.
Burada birini öldürüp. Öl lan. Kayıp mı ettik? Oğlum kedinin kaybediş şekline bak.
Gelin hadi. Gel. O başka odaya geçtik arkadaşlar. Çünkü orada Hafsa uyuyordu. Yani uyumuyordu da Erva onunla bakıyordu. Tamam hadi başlat. Aha en sevdiğim.
Aa Hamza. Oo, böyle bir haritada aga.
Ya sen niye böyle haritada ne diyorsun ya?
Nita Nita.
Ya ben şey seçecektim. Bunu seçeyim o zaman. Arı vız vız seçiyorum. Seçtim. Arı vız vız, arı vız vız. Ne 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 ne.
Oğlum bu arı değil sinek.
Yok arı.
Oğlum kelebek olmaz.
Arı her yerden geçer. Şık şık şık.
Yo he he. Hı? Puf. Burada kedi. Puf.
Oo!
Gerçekten arı.
Öldürdüm.
Puf puf. Öl aa!
Killerinizi çalacağım.
Aa, Nita'yı koruyun. Öldürdüm. Hu hu hu.
Koruyun beni.
Aa!
Zahir öldü. Zahir hep ölürdü.
Herkesi koruyarak.
Zahir hepimizi kurtarırdı. O bizim bir tane.
O birini öldürdüm ya orada hayvan.
Haydi.
Hayvan. Çok iyi öldürdüm. Gördün mü nereye sıktı?
Zahir sen geçebiliyor musun bebek?
Evet. Al geçtim.
Geçeyim. Arı vız vız orada. Ölüyorum ölemem.
Ölüyorum.
Ölemezdim ben. Ölemezdim ben.
Ölüyorum.
Vur.
Hoş lan.
Bir sağdan üstten alttan alttan yeter.
Gelsinler vuracağım. Puf puf.
Yap.
Ayı gücüm. Dalayım. Bari oyalarsın. Hadi gel hadi. Oradasın biliyorum. Hadi puf puf.
Başlatma puf puf diyor.
Puf. Aa, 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 gördün mü?
Çok kolay öldük. Ben bu sefer Nita olacağım. Ben hiç Nita olmadım. 8 dakika. Yani 9 pardon.
Hu.
Başlat.
Başlat.
Ben Nita olacağım.
Ben Amber.
Ne?
Amber.
Amber yapmışız o kadar 9 level.
Ben de Nita'yı 9 level yapmışım kanka.
Nida.
Mida.
Nida.
Luku luku Mida.
Ama ben şu an bütün karakterlerime level attırabilirim ama istemiyorum, sana ne? Oğlum biraz burada kalsın salaklar. Pardon.
Nita gücü.
Öl lan, yaktım.
Oğlum sen
Seni seçtim Pikachu. Allah.
Uuu, Baba.
Allahu Ekber.
Ölüyorum.
Nasıl öldüm lan ben?
Seni koruyacaktım.
Sana vurdu. <laughs> Aynen, beni koruyacaktın.
Öldürdüm Moni. Öldürdüm Oni. Oğlum çocuk niye?
Sen bizi mi öldüreceksin lan? Hı?
Haydi aslanım. Beni patatatim. Bunu kimse öldüremeyiz.
Yes, ben yaptım. Ben.
Kaçıyor. Kaçıyor. 10 dakika oldu.
Tamam. Hemen bakın.
İliz.
Emin battat. Emin battat.
Ay.
Aa, burada.
Ay.
Candy Candy.
Nita, Nita.
Nita'ya ne yapabilirsin ki sen? Anca ayı. O ayı çok güçlü lan Nita.
Ayı güçlendirebilirsin ki. Bak. Böyle orada güçlü. Sende yok işte. Sen çünkü fuck you motherfucker. <gasps> Tövbe tövbe tövbe. Bak çünkü bende güçlendirme var. Yapamıyorum.
Buradan bir koymak lazım.
Ölüyorum. Keşke demeseydim abi.
Puf!
Ölüyorum.
Puf! O öldürüyorum, gördün mü iki vuruşta?
Ölüyorum.
Ama Frank benim sayemde birini öldürdü. Anne!
Bağırma. Niye bağırıyorsun?
Ölüyorum. Öl lan.
Vurun vurun. İliz merhaba.
Al.
Niye bak? Arkadaşlar 1 yaşında. Oha çitmiş. Oh my god. Regungs Regungs.
Aga benim var ya.
Kaybettik kaybettik kaybettik.
Benim internetin ağzına tüküren.
Ya Eliz götüme ne dokunuyorsun? Eliz. Oğlum çocuk düşecek. 11 dakika oldu.
Hemen başlattım o yüzden.
11 dakika 57 saniye.
Oğlum niye hiç
Oh pardon. Pardon pardon pardon. Şşş. Di. Ben şunu olacağım, bir şey oldu.
El Primo.
Gel.
Gel.
Abi sen kapıyı kapatsana.
Allahu Ekber.
İliz bleib. Sen çok sessiz ol, tamam mı? Şşş.
Allahu Ekber. Allah çilato taru. Kola la ti taçi nasa la kavatenaru. Ala vala tişisa. Kola la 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 la.
Öldüm.
Ala hala ala şisa.
İliz.
Oçinatala.
Hayır, bak ne yapıyor. Hayır, düştü çocuk.
Anne!
İliz ne? No.
Aa, benim karakter niye ben hareket ettirmeden gidiyor ya?
Çünkü sen noobsun.
Allah'ın El Primo. Hoş.
Sen El Primo mu oldun?
Ha.
Aa.
Öl lan. Öl. Ölmüyor.
Pa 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 pat. Ölmedi. İliz.
Zor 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 zor. Amca hemen oyuna gir.
Kaç?
Hemen.
13 dakika oldu ama 20 13 dakika bakayım, bekle, 13 dakika 30 saniye oldu.
Senin elini. Tamam o zaman kapat.
Dur bekle, bir şeyler alayım o zaman. Onlar da izlesin. İlis. İlis. İlisak Niraba. Ay.
Hamza al sana.
Aa!
Al. Al. Hı. Bir daha yapacak mı? Hı?
O zaman arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Artist.
Görüşürüz.